2026 finans dünyası için gerçekten de bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Yani bir yanda bildiğimiz, alıştığımız sistemlerin ne kadar sağlam olduğunu göreceğiz. Diğer yanda ise her şeyi ama her şeyi temelden değiştirebilecek radikal yenilikler kapımızı çalıyor. Peki bu denklemde bizi tam olarak ne bekliyor?
Hadi gelin bu kritik sorunun cevabını şöyle bir deşelim, birlikte arayalım. Çünkü ufukta beliren o değişimler var ya, işte onlar hepimizin ama hepimizin geleceğini doğrudan etkileyecek.
Pekala, konunun derinliklerine inme zamanı. Şimdi küresel ekonomiye baktığımızda tek bir tablo görmüyoruz. Aslında karşımızda birbirinden tamamen farklı iki hikaye var.
Evet, Atlantik'in iki yakasında adeta zıt rüzgarlar esiyor. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, orada büyüme hem gümrük tarifeleri yüzünden hem de orta sınıfın üzerindeki o baskıdan dolayı biraz frene basmış durumda. Diğer taraftaysa Euro bölgesi var ki özellikle Almanya'nın başı çektiği mali teşviklerle adeta yeniden canlanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Elbette küresel sermaye akışları için oyunun kuralları yeniden yazılıyor demek.
Rakamlara baktığımızda bu ayrışma çok daha netleşiyor. Bakın, ABD için %1.4'lük, hani daha mütevazı bir büyüme bekleniyor. Ama Euro bölgesine gelince yılın ikinci yarısında %1.8'de bir atağa kalkması öngörülüyor. E peki sonuç ne? Sonuç şu. Yatırımcılar ve şirketler için oyun alanı bildiğiniz yeniden şekilleniyor ve sermayenin yeni adresi pekala Avrupa olabilir.
Şimdi ekonomiden bir adım uzaklaşıp teknolojinin tam kalbine inelim. Çünkü şu anda finans sektörünün üzerinde inanılmaz bir baskı var. Nedir bu baskı? Yapay zekayı artık bir deneyelim de görelim aşamasından çıkarıp kurumun temel taşı, yani DNA'sı haline getirme baskısı.
İşte bu alıntı yapay zeka konusundaki en büyük engeli o kadar güzel özetliyor ki bankalar gerçekten büyük hayaller kuruyor. Ama bu hayaller neye takılıyor biliyor musunuz? Kırılgan, parça parça, dağınık veri temellerine. Yani şunu aklımızdan çıkarmayalım. Elinizdeki yapay zeka ne kadar gelişmiş olursa olsun o sadece ve sadece beslendiği veri kadar akıllıdır. Çöp verirseniz çöp alırsınız. Peki, tüm bu çabanın sonunda ulaşılmak istenen nihai hedef ne? İşte o hedefin adı eylemsel yapay zeka. Şimdi bu ne demek? Bunlar size sadece dikkat piyasa düşebilir diye bir uyarı veren sistemler değil. Hayır, bunlar aynı zamanda sizin adınıza inisiyatif olup portföyünüzü yeniden düzenleyen, yani aksiyon alan otonom sistemler. Finansın geleceği de işte tam olarak bu proaktif zekaya doğru koşuyor.
İyi de bankalar bu büyük hedefe nasıl ulaşacak? İşte tam bu noktada Deloitte'ın önerdiği 5 adımlık bir yol haritası devreye giriyor. Buradaki amaç hani birkaç tane pilot projeyle yetinmek değil. Asıl mesele yapay zekayı alıp kurumun DNA'sına işlemek. Her şey tepeden tırnağa ortak bir vizyonla başlıyor ve en sonunda geleceğin o bahsettiğimiz eylemsel zekasına sağlam bir zemin hazırlamakla tamamlanıyor.
Şimdi yapay zekayı bir kenara bırakalım ve paranın bizzat kendisine, paranın doğasını temelden sarsan bir başka devrime geçelim: stablecoin'ler. Bu teknoloji bildiğimiz anlamda paranın nasıl hareket ettiğine resmen meydan okuyor.
Peki bu işi ne ateşledi? Her şey Amerika'da bu ödeme amaçlı stablecoin'ler için net kurallar koyan bir yasayla başladı. Bu yasal netlik ortadaki o belirsizlik sisini bir anda dağıttı ve hem inovasyonun hem de daha da önemlisi büyük oyuncuların artık sahneye çıkmasının yolunu açtı.
Potansiyelin ne kadar devasa olduğunu anlamak için şu rakama bir bakın yeter. 2030'a kadar küresel stablecoin piyasasının tam 3.7 trilyon dolara ulaşabileceği konuşuluyor. Bakın, bu öyle kenarda köşede kalmış bir niş pazar falan değil. Bu doğrudan finansal sistemin merkezini oynamaya hazırlanan dev bir güç.
Bu durum doğal olarak bankacılık sektörü için de doğrudan bir tehdit demek. Geleneksel banka mevduatlarının 1 trilyon dolardan fazlasının stablecoin'lere akma riski var. Daha basit anlatmak gerekirse bu bankaların en temel para kaynağının, yani can damarlarından birinin tehlikeye girmesi anlamına geliyor.
Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Her tehdit aynı zamanda yeni fırsatlar demek. Finansal ekosistem bu yeni teknolojiye adapte olurken bakın, ihraççılardan platform kurucularına, saklama hizmeti verenlerden ödeme işlemcilerine kadar yepyeni iş kolları, yepyeni roller ortaya çıkıyor. Kısacası oyun yeniden kuruluyor ve kartlar yeniden dağıtılıyor.
Şimdi konunun çerçevesini biraz daha genişletelim ve finans dünyasını dışarıdan şekillendiren baskılara bakalım. Yani jeopolitik belirsizliklerden tutun da teknolojiyle daha da güçlenmiş yeni nesil tehditlere kadar uzanan o karmaşık riskler dünyasına.
2026'nın siyasi takvimine baktığımızda piyasaları her an dalgalandırabilecek potansiyel mayınlarla dolu olduğunu görüyoruz. Yani Macaristan'daki bir seçimin Avrupa fonlarına etkisinden tutun da Kuzey Amerika'daki o devasa ticaret anlaşmasının geleceğine, hatta Amerika'daki ara seçimlerin yaratacağı belirsizliğe kadar her bir gelişme küresel dengeleri yerinden oynatma potansiyeline sahip.
Ama riskler sadece politikayla sınırlı değil, sakın öyle düşünmeyin. Teknoloji dediğimiz şey iki ucu keskin bir kılıç gibi ve finansal suç tehdidi artık her zamankinden çok daha karmaşık. Bir yanda yapay zeka destekli dolandırıcılıklar hızla artıyor, diğer yanda düzenleyiciler kara para aklamayla mücadelede denetimleri iyice sıkılaştırıyor. Hatta o yeni gözde stablecoin'ler bile yeni yeni soruşturmalarla karşı karşıya kalıyor.
Tüm bu riskler ve belirsizlikler karamsar bir tablo çiziyor olabilir ama resmin bir de çok aydınlık bir yüzü var. Şimdi rotayı bütün bu karmaşanın içinden sıyrılıp yarının ekonomisini bilinçli bir şekilde şekillendiren o büyük yatırım trendlerine çevirelim. Yani sermaye nereye akıyor, umut nerede, ona bakalım.
Buradaki en kritik nokta aslında şu. Artık yatırımlar sadece kısa vadede ne kadar kazanırım hesabıyla yapılmıyor. Artık işin içinde çok daha büyük hedefler var. Geleceği güvence altına almak, tedarik zincirlerimizi daha dayanıklı kılmak ve tabii ki gezegeni korumak gibi. İşte bu büyük hedefler paranın yeni rotasını çiziyor.
Sürdürülebilir finansa akan paranın boyutunu hayal etmeniz için söylüyorum. Küresel yeşil tahvil piyasası bugün tam 1.9 trilyon euroluk bir büyüklüğe ulaşmış durumda. Bu alt alta yazılmış bir rakamdan çok daha fazlası, bu daha temiz, daha dayanıklı bir dünya inşa etmek için fiilen harekete geçmiş devasa bir sermaye demek.
E tabi Avrupa'da bu yarışta ben de varım diyor. Tam 409 milyar euroluk dev bir rekabetçilik fonu ayırmış durumdalar. Peki bu para nereye gidiyor? Temiz enerjiye, dijital dönüşüme, biyoteknolojiye ve savunma gibi stratejik alanlara. Buradaki amaç çok ama çok net. Avrupa'nın gelecekteki rekabet gücünü ve kendi kendine yetebilme kabiliyetini, yani stratejik özerkliğini garanti altına almak.
Kısacası 2026 gerçekten de tam bir yol ayrımı. Teknoloji, jeopolitika ve iklim değişikliği gibi devasa güçler birbiriyle çarpışıyor, iç içe geçiyor. Ve bu karmaşık denklemde kazananlar, şanslı olanlar falan değil, değişimin kokusunu önceden alıp ona göre hazırlık yapanlar olacak. Bu yüzden asıl soru şu: ne olacağı değil, kimin hazır olacağı. Peki ya siz, hazır mısınız?